Evet e, dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Aslında yeni bir videoda sayılmaz. Kanalımızın ilk videosu olacak. E, ilk videoyu nasıl atmam gerektiği konusunda oldukça kararsızdım ama şöyle bir oyuna genel bakış atalım. Oyun hakkında biraz konuşalım. E, oyunun gidişatı, bu oyun hakkındaki ince noktalar vesaire gibi, hem de bir tanışma videosu babında. Dedim böyle bir videoyla hepinize kendimi hem tanıtayım, hem bir sesimizi duyalım, hem bir sizler de şöyle bir benim hakkımda iyi kötü bir fikir sahibi olun istedim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz e, Rush Royale. Rush Royale oyunu e, aslında birçok alışılmış oyun mantığının dışında ilerliyor. E, oyun çıkalı aslında bayağı bir uzun zaman oluyor ama oldukça hızlı bir şekilde üstüne koyuyorlar. Yani güncelleme alan bir oyun. Hali hazırda gerçekten e, sıkılmadan oynayabileceğiniz etkinlikleriyle, kartlarıyla vesaire olsun. Bu yönden oldukça sizi tatmin edebilecek bir oyun. Ee, bunun haricinde arkadaşlar oyun hakkında benim söyleyeceğim ilk şey şu olur. Oyun gerçekten pay to win dostlarım. Yani e, benim şu anki olduğum seviyeye gelmem hızlı oldu. Çünkü ben para harcıyorum oyuna. Ama e, benim harcadığım miktarlar da öyle çok fazla değil. Yalnızca en böyle işime yarayabilecek e, şeyleri alıyor, alıyorum. Yani bunlara örnek vermek gerekirse sizlerin de kafasında en azından bir fikir oluşması adına. Mesela bunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sezon bileti. Sezon pas çünkü gerçekten fiyatına göre oldukça güzel şeyler sunuyor kullanıcıya. Onun haricinde gelen etkinliklerde Ayna Festivali olsun. Mesela şu an hali hazırda gelen efsanevi kahraman Lucia adına gerçekleşen Güz Festivali var. Bu da bir etkinlik ve burada da kesinlikle sizlere tavsiyemdir. Çünkü burayı fulllemek o kadar da zor değil. Yani ekstrem bir çaba sarf etmenize gerek kalmadan yalnızca gelen görevleri yaparak burada en sondaki üç binin sahibi olduktan sonra burada mağazada dostlarım hemen şuradaydı pardon, seçme sandığımız var iki bine. Bundan yalnızca bir defa alabiliyorsunuz. Fakat lazım olan efsanevi kartı buradan seçtikten sonra kalan iki bin para civarı bir şey kalıyor. Hatta daha fazla bile olabilir. Buradan dört tane Lucia parçası alabilirsiniz. Ya da toplam dört defa alsak bunu kırk tane destansı kahraman parçasının da sahibi olabiliyorsunuz. Bu yönden oldukça güzel. E, fakat olay aslında şuraya evriliyor. Mesela bu seviyelerdeyken e, çok para yatırmamanın e, farkını hissedemeyebilirsiniz. Hani oyun böyle o kadar da pay to win değilmiş gibi gelebilir sizlere. Lakin e, mesela örnek vermek gerekirse bayağı bir yukarıdan vereceğiz örneği fakat mesela bakın burası şu an e, dünya geneli sıralaması. Mesela burada Türk bir oyuncumuz var. Türk yıldızlarından Oktay. Mesela bakın Oktay'ın profiline yedi bin yedi yüz yirmi bir kritik e, oranına sahip ve kartlarının çoğu da full zaten gördüğünüz gibi. Artık e, olayın bu seviyelerine bile yaklaşmamışken, yani siz daha henüz dört bin kritik oranlarına sahipken E, sizin o seviyeye gelmeniz atıyorum bir buçuk sene sürdüyse oyuna para yatıran bir insan üç dört ay içerisinde o seviyeye gelebiliyor. Ve siz olduğunuz yerde sayarken, yani bir kartı yükseltmek için bir hafta beklemek, on gün boyunca uğraşmanız gerekirken, e, bu yedi bin seviyelerine, altı bin seviyelerine ulaşmanız oldukça bir uzun sürecektir. Bu süreçte yıpratıcı olabilir ama elbette ki pes etmemekte fayda var. Ben en azından kanalımda, e, olabildiğince fazla sayıda çekilişler gerçekleştireceğim. Her birinin, her birinizin bu, e, oyuna daha fazla ısınması ve daha zevk alarak oynaması adına bunu planlıyorum. E, ama yani bunun bilincinde olarak bu oyunu oynamak ve bu oyunun ileriye dönük planlarını yapmak bence, e, önemli. En azından hayal kırıklığına uğramazsınız dostlarım. Bunu da buradan, e, önceden belirtmiş olayım. E, oyunumuz yani hali hazırda güzel bir şekilde ilerliyor. Zaten partner ortaklıkları falan da var. Ve hani ben bu oyunu gerçekten bir YouTube kanalı daha önce hiç açmadım. Ee, yani bir video yüklemedir, bir YouTuber'lıktır. Hiç yapmadığım bir şey daha önce. Beni buna en çok iten şey Rush Royale oyununda şu oldu dostlarım. Ee, gerçekten Türkçe bir kaynak bulmak çok zor bu oyunda. Yani ben bu oyuna ilk başladığım zaman, e, neyi doğru, neyi yanlış yapacağımı gerçekten bilmiyordum. Ve gereksiz yere harcadığım paralar olsun, e, çöpe gitti diyebilirim yani. E, çünkü bilmiyorum, araştırıyorum internetten olabildiğince. İngilizcem var, yok değil ama çat pat ki zaten forumlarda yazılı bir kaynak bulmak çok zor. Sadece YouTube videolarında anlatılıyor ki eğer İngilizce yabancı diliniz varsa benden çok daha deneyimli insanların anlattığı bilgiler var. Hani onları da size şiddetle tavsiye ediyorum kesinlikle. Ama, e, ben bunların tamamını tecrübe ederek, e, hatalar yaparak keşfettim. Ve bunu da insanların, e, yaşamaması adına, bu oyunu daha çok sevmeleri, daha fazla oyuncu çekmesi adına bir YouTube kanalı oluşturma kararı aldım. E, bu kanalda söylediğim gibi hani en azından bildiklerimi sizlere aktaracağım. E, sizlerin arasında eminim ki benden daha yüksek seviyelerde olan insanlar vardır. Yanlış yaptığımı veya, e, izlemem gereken stratejik yolu sizlerden de duymak isterim. Bu kanal hepimizin kanalı olacak ve Rush Royale, e, oyununun altında hep beraber tek bir çatı altında toplanıp keyifli oyunlar oynamak istiyorum. Etkinlik videoları, kupa kasma videoları, ortak mod videoları, e, kart stratejileri, hangi arenada hangi kartlar kullanılmalıdır, oyunun başında, ortasında, sonunda nasıl bir yol izlenmelidir, en güçlü kartlar, meta kartları, güncelleme videoları, yama notları gibi ve en önemli noktası da unutmuştum tam, e, çekiliş videoları. O yüzden böyle güzel, e, içerikler sizlere sunmak, e, hedefim, planım. Burada premium'u da bu arada tavsiye ediyorum almanızı. Benim vardı, daha dün bitti. Bunun da yenisini yenileme, yenileyeceğiz.
Öyle dostlarım. E, şimdilik aklıma gelen e, daha fazla bir şey yok. Hani söylediğim gibi yapmayı hedeflediğim e, şeyler bunlar. Kısa kısa videolar, shortlar olacak kanalda. E, genelde bilgilendirme amaçlı yaptığım videolar kısa olur. Yani bir dakika iki dakikalık videolar olacaktır. E, ön örnek vermek gerekirse sonraki videonun konusu öğeleri efsunlamak olacak. Çünkü gerçekten benim e, yaparken en çok zorlandığım ve daha hani açık konuşmak gerekirse biraz garip gelebilir biliyorum, komik bir durum. Ben bunu yeni çözdüm arkadaşlar. Yani daha bir iki gün oluyor iki aylık oyun sürecinde. Yani bu öğeyi sıradan e, nadir, destansı ve efsanevi öğesine yükseltme yolu nasıl? Bunu sizlere göstereceğim. Çünkü birçok oyuncu bunu gerçekten bilmiyor ve nasıl yapacağı hakkında da bir kaynak bulamıyor. Sonraki video bu olur. Sizlere bunları nasıl yükseltmeniz gerektiğini ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Anlatacağım güzelce. Daha sonrasında da etkinlik videolarımız gelir. Harcama videolarımız gelir. Güzelce ilerleriz. E, ilerleyen vakitlerde şu anda e, oyundan sevdiğim insanlarla beraber olduğum bir klanım var. Fakat e, eğer yeteri kadar bir topluluk oluşturabilirsek kendi klanımızı kurarız. E, klanımızı yükseltiriz, sıralamaya kasarız. Hep beraber orada gelişiriz. E, gerekirse Discord grubumuz, WhatsApp grubumuz olur. E, Rush Royale'in Türkiye'de gerçekten böyle biraz daha ön plana çıkartmak adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizlerin de desteğiyle dostlarım. O yüzden bu video hem e, bir oyuna genel bakış olsun, oyun hakkında düşüncelerimizi söylemiş olalım. E, hem de kendimi sizlere tanıtmış olayım. E, daha fazla eklemek istediğim bir şey yok. Zaten kanalımın açıklamasında e, kendimden bahsediyorum ama yine de ben buradan da belirtmiş olayım. Benim adım Ömer dostlarım. E, halihazırda yirmi üç yaşındayım. E, çalışan bir insanım senelerdir. Ve bu oyunda severek oynuyorum. E, zaman geçtikçe daha fazla tanışırız, muhabbet, sohbet ederiz. E, yeri gelir vloglar atarız dostlarım. E, aktivite yaparken, e, böyle güzel etkinlikler yaparken aynı şehirde olduğum dostlarımla buluşup hep beraber güzel videolar çekeriz. E, hedeflerimiz güzel. Rush Royale oyunu adında, e, altında ilerleyeceğim. E, farklı bir noktaya taşımak istemiyorum. E, bu emin olun ki videolar ve kanalın e, amacı kar gütmeyecek. Asla öyle bir niyette değilim. Benim tek derdim e, sevdiğim bir oyunu sizlerle beraber oynamak ve bu oyunu Türkiye'de biraz daha pazara açık hale getirmek istiyorum. Tek güttüğümüz amaç bu. O yüzden bakalım, e, elimden geldiğince videoları düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. E, memnun oldum her birinizde. Yorumlarda lütfen böyle dikkat etmem gereken şeyleri, izlemem gereken bir yol tavsiyeniz varsa onları belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. E, şimdilik eklemek istediğim daha fazla bir şey yok. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet.